Merhabalar. VFabrika ile ilgili derslerimize devam ediyoruz. Bu sefer de şu an e, kullandığım versiyondaki güncellemeleri kontrol edeceğim. Bunu ara sıra yapmamız gerekiyor. E, çünkü şu an e, program sürekli geliştirilmekte ve yeni şablonlar eklenmekte. E, ve e, yaşanan hatalar e, düzeltilmekte. Şimdi bakalım bunu nasıl yapacağız? Şu an kaç şablonumuz var? iki, dört, altı, sekiz, on bir tane şablonumuz var. Buradan yardıma tıklıyoruz. Yardımdan güncellemeleri kontrol et dediğimiz zaman tar- tarama yapılıyor. Evet. Bakın ben şu an yirmi dört versiyonunu kullanıyorum. sıfır yirmi beş versiyonu çıkmış. Burada yazıyor zaten. Yeni eklenen şablonlar var. Bakın etkileşimli görsel sunum, ders akışı şablonu, bilgi kartları şablonunda yenilenmeler, bu boyut problemleri çözülmüş ve etkileşimli videodaki hata düzeltilmiş. Güncelle dediğimiz zaman bir yükleme sayfası iki yüz elli megabayt civarında bir yükleme e, dosyası var. Bunu yüklemesini bekliyoruz. Aynı şekilde kurulum dosyamıza devam ediyoruz. Türkçe dedik. Tamam diyoruz. Bir anlaşma var. Kabul ediyoruz. Yine aynı dosyalarımızı koruyarak kuracak masaüstü simgesi oluşturulsun diyor. Sıfırdan kurarmış gibi kuruyoruz. Simgemizi kaldırdı. Tekrardan kuracak. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra bu ekran çıkıyor karşımıza. Bittiye tıkladığımızda çalıştırılsın mı diye soracak. Çalıştırılsın işaretledim. Ben kullanmak istiyorum şu anda. Bakalım ne değişiklikler olmuş. Çalıştırıyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız bakın onlarca videodan yararlanabilirsiniz. Çok farklı konuları anlatmaya çalıştım. Bakın VFabrika programı şu anda açılmaya çalışıyor. İleri seviye derslerimiz de var. Başlangıç için ideal bir video şu. Çok kolay yazan. Etkileşim soru hazırlama, sürükle bırak işlemleri, zamanlayıcılar, yine çoktan seçmeli çalışmalar gibi bir sürü çalışmayı bulabilirsiniz. İlk defa açılacağı için şu an biraz oyalıyor sanırım bize.
Evet, açıldı. Bakalım neler gelmiş. Bakın burada şablon sayımız arttı. on bir taneydi. beş, on, on üç, beş, altı, on iki, on dört tane şablon gelmiş. Ders akışı eklenmiş. Bu E B A'ya uyumlu ders akışı. Geçen şa-, e, versiyonda da vardı. Güzel oluyor ders akışı kullanmak. E, bir ara bununla ilgili bir çalışma yapabiliriz. Etkileşimli sunum e, çok güzel düşünülmüş. Tıkladığımızda şöyle projem çıkıyor. Aynı şekilde şablonlar içerisinde seçip bunlarla ilgili ayrı ayrı ders videoları mutlaka bulabilirsiniz.